Kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir mi mesela?
Kaldıramayacağı bir taş yaratabilir mi?
Eğer her şeyi yaratabiliyorsa, sonsuz güçteyse kaldıramayacağı kayayı nasıl kaldıramaz? Onu da yaratabilmesi lazım. Onu nasıl yaratamaz diye test yapalım.
Şahmat mı diyorsun şu anda?
Yani
Al işte odun gibi bir konuşma. Allah'ın yaratamayacağı, kaldıramayacağı bir kaya yok ki.
Hemen atlayıp tabii ki de yaratabilir diyorsunuz değil mi? Dız tuzağa yakalandınız. Lise yıllarımda yeni yeni İslami hayata geçerken ateist bir arkadaşım bana böyle bir soru sormuştu. Oğuzhan söyle bakalım Allah'ın her şeye gücü yeter mi? Evet. Peki her şeyi yaratabilir mi? Elbette. Peki o zaman Allah hiç açamayacağı bir kilit yaratabilir mi? Tabii ki de yaratır canım. Allah'ın yaratamadığı hiçbir şey yok ki. Bir dakika. Açamayacağımı. Yani yarattığında onu açamayacak mı? Ateist arkadaşım direkt atılarak dedi ki bak gördün mü? Allah bir kilidi bile açamayacak kadar güçsüzmüş. Hemen geri vites atıp dedim ki tamam tamam yaratamaz. Yani e, şey nasıl yaratamaz ya? Yaratması lazım ama her şeye gücü yetiyor. Nasıl bir soru ya? Yaratsa desem kilidi açamadığı için güçsüz oluyor. Yaratamaz desem yaratamadığı için güçsüz oluyor. Kafam allak bullak olmuştu. Önce yaratır sonra kilidi açar gibi bir cevap vermeye çalışmıştım ama bu sefer de yine açamadığı kilidi yaratamamış oluyordu. Açabildiği bir kilit oluyordu. İyice beynim error vermişti. Cevap veremiyordum ve bu çok sinir bozucuydu. Çok tuhaf bir soruydu çünkü ve çözemiyordum, aynı bu soru gibi. Allah kaldıramayacağı bir taş yaratabilir mi? İkisi aynı soru aslında. Hatta bunun gibi birçok soru var, birazdan söyleyeceğim. Ama önce buna bakalım. En popüleri bu çünkü. Kaldıramayacağı bir taş. Yaratırsa kaldıramadığı için güçsüz, yaratamazsa yaratamadığı için güçsüzdür diyorlar. Belki defalarca cevap verildi arkadaşlar bu sorular ama hala birçok ateist tarafından bir kaçış hilesi olarak kullanılan sorulardan biri olarak dolanıyor ortalıkta. Ne? Hile mi? Evet. Bunu bu soruyu aldıktan yıllar sonra tekrar karşıma geldi ve mantıklı bir cevap bulduğum zaman anlamıştım. Aslında bu soru bir paradoks sorusuymuş arkadaşlar. Paradoks ne demek biliyor musunuz? Zihni düğümlemek demek. Bir hile gibi aslında. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan gibi bir mantık. Ve ciddiye alınmaz bu sorular. Genelde mizahi olarak sorulur. Anlamsızdır, şaşırtmacalıdır, mantıksızdır. Bir cevap beklenmez. Karşı taraf sadece şaşırtılmak için kullanılır. Soru hilesidir. Ve sadece dinde yapılmıyor. Mesela size desem ki bu videoda söylediğim her şey yalandır. Şimdi bu cümlemi alın, tamam mı? Bu videoda söylediğim her şey yalandır dedim ya. Bu cümlemi alın tırnak içine. Bu söylediğim cümle yalan mı sizce? Yoksa doğru mu? Yani bu cümleyi kurarken şu an size yalan mı söyledim yoksa doğru mu söyledim? Eğer gerçekten doğru söylüyorsam o zaman dediğim gibi bu videodaki söylediklerimin hepsi yalan olur. Yani bu videoda yalan söylüyorum cümlem de yalan olur. Yani videoda doğru da söylemiş olabilirim. Ama desem ki bu videoda hep yalan söylüyorum cümlem yalandır. O zaman bütün videoda yalan söylediğimi size yalan söyledim. Yani aslında ben doğru sözlü biriydim. Size bütün videoda yalan söylüyorum diye yalan söylemiş oldum falan. O zaman nasıl doğru sözlü oluyorum? İşte burada kayış kopuyor. Ali dese ki bizim köydeki herkes yalan söyler. Ali de o köydense doğru mu söyledi yalan mı sorusunu sorduğum anda paradoksa sokmuş olurum sizi. Sistem arıza verir. Halbuki sadece bir paradoksa girdiniz. Anlamsızlığa düştünüz. Bu videodaki her sözüm yalandır deyip bir de üstüne peki bu dediğim doğru mu sorusu anlamsız bir sorudur. Çünkü söylediğim bir söze doğru mu acaba bu diye soracaksan e o zaman baştan her sözüm yalandır dememeliydin. Her sözün yalansa niye doğru mu diye soruyorsun. Eğer Allah her şeye gücü yetendir'i kabul ettiysen onun gücünün yetemeyeceği bir ihtimali niye soruyorsun? Bu ikisi çelişmiş olmuyor mu? Ortaya anlamsız bir soru çıkmış olmuyor mu? Şunun gibi, bir üzüm kaçıncı sınıfa gider? Ne biçim bir soru bu ya? Üzüm bir meyve.
Nasıl okula gitsin? Sen önce üzümün bir meyve olduğunu, okula gidebilecek bir varlık olmadığını bildiğin halde üzüm kaçıncı sınıfa gider diye saçma sapan bir soru soruyorsun. Emre'nin boyu hangi renktir arkadaşlar? Boyun renkle ne alakası var? Karman çorman ettiğin kavramları. İşte bu tür soruların cevabı şudur. Saçmalama. Bazı soruların cevabı o sorunun saçmalığının ispat edilmesidir arkadaşlar. Yani o soruya evet veya hayır demeden önce acaba bu sorunun bir paradoks olup olmadığını kontrol edin. Dikkat edin. Mesela size bir soru sorayım. Mıhmıt diye birini düşünün, tamam mı? Mıhmıt öne ve arkaya aynı anda yürüyebilir mi desem. Bak soruma dikkat et. Öne ve arkaya aynı anda yürüyebilir mi? Tabii ki de yürüyemez. Buna gücü yetmez demeyin. Dikkat edin. Sakin olun. Önce bir soruyu anlayın. Bunun cevabı hayır gücü yetmez değildir. Mantıksız bir sorudur bu. Çünkü bu durum üçüncü bir haldir. Ve üçüncü halin imkansızlığı diye bir ilke var, tamam mı mantık ilminde? Ne demek istiyorum? Bir insan ya ileri yürür ya yürümez. Yani mesela ya ileri yürür ya geri. İkisi aynı anda olamaz. Burada bir ayrıklık kuralı devreye girer. Ve dersin ki bu bir insanın gücünün yetemediği için yapamadığı bir şey değil. Direkt imkansız bir şey. Var olması zaten imkansız bir şey. Ve bu mantık ilmine dayanıyor işte. Mantık ilmi nesneldir. Mesela katı bir şeye katıdır dersiniz değil mi? Katı bir şeye sıvı denir mi? Denmez mantıken. Mantık ilmine göre. Benim mantığım senin mantığın değil bak. Bu ikisi farklı. iki artı ikinin dört olduğunu kim inkar edebilir? Bunun gibi kurallar işte. Peki eğer bu sorular mantıksızsa, yani unutmayın bana mantıksız geliyor gibi bir mantıksızlık değil. Mantık ilmine göre mantıksızlık. Nesnel bir mantıksızlık, aksi ispat edilemez bir mantıksızlık ise Allah'la ilgili sorulan bu paradoks sorulara ne cevap verilir? Sadece şu: saçmalama. Bu soru yanlış. Güneş neden prize takılarak çalışır? Saçma sapan bir soru. Üçgenin dördüncü kenarı kaç santimdir? Saçma sapan bir soru. Allah kendinden büyük bir taş yaratabilir mi? Saçma sapan bir soru. Çünkü Allah'ın büyüklüğü yücelik anlamında, taşın ise maddi. Yani Allah boyu olan bir şey değil ki kendinden büyük taş yaratabilsin. Kategorileri karman çorman ettin. Peki Allah kendini öldürebilir mi? Yok edebilir mi? Bakın evet veya hayır demiyoruz buna, dikkat edin. Saçma sapan bir soru diyoruz. Çünkü hiç ölmeyen ölebilir mi diye sordum. Hiç ölmeyen bir şey ölebilir mi? Bak nasıl saçmalıyor görüyor musunuz açınca? Git bunu ölebilen bir varlığa sor. Niye kategori hatası yapıyorsun? Allah kaldıramayacağı taş yaratabilir mi? E saçma sapan bir soru. Kaldıramayacağı taş imkansızdır. Çünkü sen şunu demiş oluyorsun. Her şeye gücü yeten, gücünün yetmeyeceği bir şey yapabilir mi? O zaman her şeye gücü yeten diye başlama soruya. Allah imkansızları yaratmaz. Allah imkansızlıktan münezzehtir arkadaşlar. Çünkü der ki bakın Bakara suresi yüz on altıda ona Allah çocuk edindi diyenlere diyor ki Allah bundan münezzehtir. Yani ayrıdır. Yani Allah imkansız yapmaz. Evet yapabilir ya da hayır yapamaz değil bakın cevabımız. Cevap şu. Bu sorular mantıksızdır. Allah mantıksızlıktan münezzehtir diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Peki niye benim sorum mantıksızmış ya falan derlerse kaçma kaçma sorudan kaçmak için mantıksız deyip geçiyorsun <laughs> falan derler. Bunların adetleridir. Daha mantık ilmiyle benim mantığım arasındaki ayrımı bile kavrayamazlar yani. Sizi sorudan kaçıyor falan zannederler. O yüzden öyle bir durumda soruyu açın ve sorunun saçmalığını ona gösterin. Geliyorum size soruyorum, bir ateistim mesela, öyle düşünün. Allah muhafaza, Allah bizi bu duruma düşmekten <laughs> korusun da neyse. Söyle bakalım bana Müslüman kardeş. Allah kendisi gibi bir Allah yaratabilir mi? Bakın hemen sazan gibi atlayıp şunu demeyin. Evet tabii ki de yaratır ya da hayır asla yaratamaz falan.
Bu ikisi yanlış cevap. Hemen açıyoruz soruyu. Yani onun sorusunu açıyoruz önce. Yani sen demek istedin ki sonradan var olmamış birisi sonradan var olmuş birisi yapabilir mi? Bir de sonra ona sonradan var olmamış diyeceğiz falan. Gördünüz mü? Açınca nasıl saçmalık ortaya lağım gibi dökülüyor. Bunu Allah şöyle yapabilir mi? Bunu yapabilir mi? Bunu başarabilir mi? Şunu başarabilir mi? Gibi başlayan bütün içinde mantıksızlık barındıran sorulara yapabilirsiniz. Gerçi bu tür sorular artık ateistlerin bile gündeminden yavaş yavaş düşmeye başladı. Çünkü bir sürü cevaplar çekildi falan. Pek bir değerinin kalmadığını yavaş yavaş anlıyorlar. Diğer sordukları soruların da aynı şekilde yıllar sonra pek bir değeri kalmayacak arkadaşlar. Sadece şu an çok fazla cevap verilmediği için ya da Müslümanlar alışık olmadığı için, hayretle dinledikleri için falan tutuluyorlar, gündemdeler. Gündemleri bitecek bir süre sonra. Neyse işte bu tür soru tiplerine dikkat edin, aklınızda olsun. Çünkü hala iki bin on beş forum ateistleri kafasında karşınıza gelip bu tür saçma sapan soruları soranlar olacaktır. Böyle bir durumda inşallah videomuz faydalı olur. Selametle.